Arkadaşlar bugün Adel'e kışkırtma yapacağız. Adel bir şeyler yapacak. Ben de onu kışkırtacağım.
Ben odama giriyorum.
Allah arkadaşlar bakın. Görüyor musunuz?
Akbar. Acaba orada kim var?
Arkadaşlar biraz gideceğim. Sessiz olalım arkadaşlar. Abone olun bu arada. Ne yapıyor bir bakalım. Şu an gizli yerdeyim ben. Arkadaşlar Adel beni ne yazıyor bakayım. Ana Adel Mila yazıyor. Arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar. Adel'e. Adel tam karşımda. Şimdi orada.
Tövbe bismillah.
Arkadaşlar onu kışkırttım. Bakın şimdi. Şimdi ne yapacağım bakın. Tepkisine bakalım. Adel öleceksin.
Anne eve goril mi aldınız acaba? Allah'ım yarabbim ya.
Arkadaşlar birazcık güldüm. İnşallah anlaşılmaz.
Anne evde görünmeyen bir şey mi var? Bak ya.
Arkadaşlar camı kapatacağım.
Dondur aslında. Allah'ım yarabbim dur. Ne sen hiçbir şey oynamasın Allah'ım ya. Emir ya yapma. Acaba Emir telefondan mı yapıyor?
Arkadaşlar arkadaşlar beni gördü. Yine yine saklanacağım şimdi.
Aa, Emir odandaysan çık.
Tamam Adel, çıkıyorum ben. Arkadaşlar.
Aa, Allah'ım yarabbim. Ekmek alıyorum diye mi çıktı bu? Neyse ya Allah'ım yarabbim. Annemin adı da Adel çünkü.
Arkadaşlar. Evet. Şimdi bak.
Bir de anne Adel dedi. Tarama kim attı? Ee, Emir sen telefondan ayarlıyorsan sen bitersin.
Adel ben hiçbir şey telefondan bir şey ayarlamıyorum.
Ya sen ekmek almaya çıksana.
Ya Adel ben odamdayım ya.
Çık baba zaten işte. Çık. Ben çıkamam. Ben resim yapıyorum. Resim dersim var yarın.
Benim oda ben odamdayım Adel.
O zaman sus.
Tamam ya. Arkadaşlar bakın hadi.
Ya bu vızır konuşma.
Tamam. Tamam ya.
B B sekiz B.
Saklan saklan.
Hayalet mi var bu evde? Hadi.
Ee, arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar beni fark etti. <laughs> Şimdi onu gizlice gideceğim.
Allah'ım yarabbim git hayalet odamdan. Allah.
Ben hayalet.
Ne yapayım hayalet sen? Hayalet.
Kaç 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 kaç.
Kim? Kulaklığıma var, şarkı dinliyorum.
Ben hayaletim.
Ay ay.
Adel aslında ben buradayım. Arkadaşlar Adel beni dövmeden önce hepinize bay bay. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kaç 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 kaç.